Abi bizim her kişinin kendine göre yeri var. Hani işte dağlarda geliyoruz, çadırları kuruyoruz. Ondan geri hani yerlerimizi, yurdumuzu tamamen hazırlıyoruz. Ondan geri işte bu gördüğünüz gibi mallarımızı böyle yerlerde yavrularını çoğaltıp büyütüyoruz. Ondan geri yaylaya. Abi biz sabah mesela e, uyandığımızda, kalktığımızda kahvaltımızı yapıyoruz. Sabah erken saatlerinde hani malımızın içine çıkıyoruz. Yavrularımızı emdiriyoruz. Sağacakları sağıyoruz. Ondan geri tekrar oğlaklarımızı burada bırakıyoruz. Ondan geri hayvanlarımızı yemleyip yaymaya götürüyoruz dağlara. Öğlen olduğunda geliyoruz hani buraya tekrardan. Ondan geri tekrar burada kalıyor işte bir saat veya iki saat yatıyor öğlen saatlerinde. Tekrardan dağlara çıkarıyoruz. Yayıp geliyoruz tekrardan akşam buraya geldiğinde böyle hani anası gelmeyen olur, dağda takılan, yıkılan olur. Ondan kere işte onlara bakarız. Geldi, gelmedi. Hani yavrular zaten çığırışır, meleşir. Böyle dağlarda kalan olur diye onlara bakarız. Tekrar akşam olur. Böyle bizim günlük hayatımız.
Fırtınasıyla, yağmuruyla, rüzgarıyla, seliyle, yağışıyla doğa nasıl varsa Sarıkeçililer de aynen doğa gibi, zaman gibi varız. Bu yaşam bir başka yaşam bakın. Yani sağlık bizde, mutluluk bizde, huzur bizde, sevgi bizim topluluğumuzda. Kavga nedir bilmeyiz bakın. Yani e, kavga etmek nedir? İşte kadın ötekidir, erkek berikidir ya da işte şu, öyle bir şeyimiz yok bak. Bize para çok az girer. Yani parayla çok fazla işimiz olmaz, kavgayla fazla işimiz olmaz. Huzur bizde. Eğer buna tanıklık etmeye e, isteyen olursa buyursunlar gelsinler. Çadırımızın kapısı yok, evimizin kapısı yok. Bu doğa herkese ağırlayacak. Herkes buyursun.
Gel oğlum gitme oraya gel.
Ekmek yedi yüz elli çocuğu diyorlar yani.